League of Legends analiz serisine hoş geldiniz. Bugünkü bölümde anlatacağımız ilk şampiyonumuz Kavgacı Ayyaz Gragas. Gragas'ı eski haliyle hatırlayanlar ani hasar büyücü olduğunu bilirler. Riot geçtiğimiz günlerde Gragas'ın bu ani hasarının fazlalığından rahatsız olarak Gragas'ı biraz daha tanklaştırma özelliğini ön plana çıkarmayı ve Gragas'ın lane'de kalma özelliğini geliştirmeyi planladı.
Kapten. İçkiyle yaşadığım tek sorun kazayla dökülmesi. <laughs>
İlk önce
Seni masanın altına sokacağım evlat.
Gragas'ımızın pasifinden bahsetmek istiyorum. Eskiden bir skill kullandıktan sonra saniye başına can yenilenmesi veren bu yetenek artık can yüzdesine göre aniden can yenilenmesi veriyor.
Seni masanın altına sokacağım evlat.
Bu da Gragas'ı şimdiki haliyle epey güçlü kılan bir özellik.
Acele etme.
Yeni Gragas'ın Q skill'inden bahsetmek gerekirse Q yeteneğimiz attığımız gibi patlatırsak artık eskisinden daha az hasar vurmasına karşın Q'nun hasarının artmasını, yani fıçının dışarıya artık çıkmasını beklediğimiz zaman çok daha fazla hasarlar çıkartabiliyoruz.
Oh evet.
Ayrıca fıçımızı patlattıktan sonra rakiplerin yavaşladığını da unutmamak gerek. W yeteneğimiz artık sürekli kullandığımız can yüzdesi, artık sürekli kullandığımız bir yetenek ve can yüzdesine göre diğer vuruşumuzun AP vuran, yetenek gücü vuran miktarını arttıran kullanışlı bir yetenek olmuş durumda.
Biraz içki olsa.
Burada can yüzdesine göre vurmasına dikkat çektim çünkü Riot Gragas'ın pasifine ve W skilline yeteneğine can yüzdesi getirerek Hero'nun tank oynanmasını istediği aşikar durumda burada görüyoruz zaten.
İçkiler benden. Geliyor.
Ve artık eskiden 15 saniyede 16 saniyede kullanırken ve sürekli AD veren, saldırıcı veren bir W skillimiz olurken artık 5-6 saniye bir W yeteneğimizi kullanıyoruz ve tek vuruşluk bir etkiye sahip.
Eğlence başlasın.
Bu da Gragas'ımızın daha hızlı fıçı içtiğini düşünürsek daha sarhoş bir Gragas göreceğimizi de burada söyleyebiliriz.
Dövüş zamanı.
E yeteneğine geldiğimiz zaman kullanıcıların Gragas'ı güçsüz sanmasın diye bu yetenekte Gragas'ın biraz başı okşanmış diyebiliriz.
Oh evet.
Hem hasar miktarı hem bekleme süresi, hem hasar miktarı artırıldı hem de bekleme süresi azaltıldı. Ayrıca yeteneğin yeni işlevsel özellik olarak göbeğin çarptığı rakip birimler sersemliyor ve yine E skillimiz bir rakibe çarparsa bekleme süresi tekrardan azalıyor.
Evet, evet.
O özelliği de tekrardan eklediler, bir ara kaldırmışlardı çünkü.
Acele etme.
Ona da dikkat çekmek lazım. Bu şekilde Gragas'ı Gayet çoğu koridorda oynanabilecek bir şekilde getirdiler son düzeltmeleriyle beraber. Hem bir ara nerf'ten sonra W skill'imizi kullanırken hareket hızımız düşüyordu ki artık hareket hızımızın düşmesi de kaldırıldı ve cidden şu an kullanışlı bir şampiyon olabiliyor. Orta koridorda da oynanabilir, üst koridorda da oynanabilir, ormanda da oynanabilir ve destek rolünde de oynanabilir diye düşünüyorum ben iyi oynadığınız zaman. Ulti yeteneğimiz ise rakipleri zor durumda bırakacak. Bekleme süresi azaldığı için eskisine göre azaldı bayağı.
Fıçı yuvarlama vakti.
Kullanabileceğimiz 30 saniye falan azaldı, hatta onu da söyleyeyim. Rakiplerin iyi pozisyon almasını gerektiren, tehdit oluşturan bir yetenek haline geldi. Çünkü bekleme süresi bayağı eskisine göre az olduğu için bile bekleme süresi itemları falan alıyoruz. Buzdağındır falan. O tarz itemlar, eşyalar tercih ediyoruz. Öyle olunca yani bir an ulti atacak diye karşısı tereddüt yaşıyordu. Gragas'ın ultisi geldi mi gelmedi mi acaba falan. Bu da rakipleri zorunlu olarak iyi pozisyon almaya iten bir skill ve eğer takımınızda mesela suikast şampiyonlar fazlalık var, yani suikastçı şampiyonlarınız fazla. Düşmanları birbirlerinden ayıran, suikastçı şampiyonlara yol veren, yol açan artık bir yetenek haline geldi. Kha'Zix'tir, Lee Sin'dir, LeBlanc'tır. Lee Sin pek suikast haline girmiyor ama teke tek de gerçekten güçlü şampiyonlardan birisi diyebiliriz. Bayağı da takıma
Bu yanlarına kalmamalı.
savaşı kazandırma yetenekleri olan şampiyonlardan birisi. Özellikle keşif taşı falan alıyorlar biliyorsunuz. Ve hala güzel bir hasar olduğunu söyleyebiliriz ulti yeteneğinin Gragas'ın. RE yaparak da rakiplerinize havalı bir combo da yapabilirsiniz. Kısacası yeni Gragas'ın tank özellikleri ön plana çıktığı için solo koridorlarda ve destek rolünde oynamanızı tavsiye ediyoruz. Tabi bu orman için de geçerli. Ama burada dikkatinizi çekmek istediğim şey tank özellikleri ön plana çıkıyor. Neden? Pasifimiz ve W yeteneğimiz artık can yüzdesine göre çalıştığı için tank kasarsak daha güçlü, daha göbekli bir Gragas görme şansımız oluyor.
Fıçı yuvarlama vakti.
Bu Gragas'ta bu bölümde anlatacağım şeyler bu kadar. Şimdi izin verirseniz Nidalee'ye geçmek istiyorum. Analiz serimizin bugünkü bölümünde tanıtacağımız ikinci şampiyonumuz Yabani Avcı Nidalee. Bu Nidalee'yi anlattığımız kısım biraz daha kısa oldu çünkü pek de Nidalee'yi anlatacak bir taraf bulamadık. Ki biz de şu an Nidalee'nin oynanışı hakkında pek bilgili değiliz. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağız. Az çok yama notlarını okuduk, denedik, şampiyonu oynadık. Öncelikle bahsetmek istediğim şey Nidalee artık eskisi gibi değil. Oynaması çok daha zor bir Nidalee ile karşılaştık yeni yamada. Yeteneklerin hasarındaki azalma ve pasifindeki değişiklik Nidalee'yi oldukça oynaması daha zor bir şampiyon haline getirdi. Yeni metada eskisi kadar güçlü bir Nidalee görmesek de üst koridorda da Yarı tank, yarı yetenek gücüne dayalı ve midde tam olarak yetenek gücüne dayalı oynayan Nidalee'ler görebiliyoruz. Midde yetenek gücüne dayalı oynamanız daha iyi olur. Meta'ya da girer mi girmez mi emin değilim ama meta'yı takip edersek bence şu an bu metada bu şimdiki Nidalee'nin yeri olmayacak gibi gözüküyor.
Çiftleşme mevsiminde olduğumuzun farkında mısın?
Gragas'ın yine olabilir bir şansı var.
Gel pisi pisi pisi.
Puma formunun kademesi arttıkça yeteneklerin özelliklerinin artması da ayrı bir ayrıntı ve güzel özellik olmuş. Ama gerçekten yeteneklerin hasarı, tüm yeteneklerin hasarı oldukça azaldı. Tüm skill'leri, yetenekleri aynı anda nerf yiyince biraz sıkıntı yaşadık ki artık yeterince hasar vuramadığını, Puma formunda suikastçı olarak oynasak bile yine yeterince hasar çıkaramadığımızı anlayabiliyoruz. Ki Riot bu konuda bence biraz abartmış olayı. Tabi tank kasarak yine takımımızı taşıyabilirsiniz. Tank Nidalee oldukça güçlü oluyor. Ama o çalıdan gizli çıkan ateşli mızrakları hatırlarsınız herhalde, böyle kafanıza bım diye oturur aniden.
İçgüdülerim bak.
O mızrakların eskisi kadar can acıtmayacağı kesin. Artık o mızraklardan o kadar da korkmanız gerekmiyor. Belki mesafesi daha uzun oldu ama genişliği daha az, kaçması daha kolay ve hasarı biraz daha, hatta bayağı bir daha az vuracak. Şimdi size videonun geri kalanını, geri kalan kısmıyla beraber bırakıyoruz.
Beni hayatta kafese sokamazsın.
Nidalee orada oyunlar falan varsa şu an video devam eder büyük ihtimal.
<laughs>
İyi seyirler dileriz. Gelecek haftaki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler. İyi oyunlar.
Ha pençe ha mızrak. Sonun aynı olacak.
Bırak seni ben götüreyim.